Bunun dışında başkanlık sistemi, ona daha sonra geçeriz. Ee, yine Suriye'den göç akınına ilişkin dört yüz bini İdlib olmak üzere bir milyondan fazla kişi evlerine döndü. Ee, güvenle dönüşü çalışmaları aralıksız sürdüreceğiz demiş. Onun dışında S dört yüz konusunda da sürecimiz devam ediyor. Geri adım atmayacağız. Bunları etraflıca konuştuk. İleri boyutlara nasıl taşıyacağız diyor. Aydın Bey, ileri boyutlara nasıl taşınır? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu açıklamalarını nasıl yorumluyorsunuz?
Öncelikle şu saat itibariyle Rus medyasında ya da Kremlin'den resmi bir açıklama yok. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın gündeme getirdiği konular Putin'le görüşmede dile getirilen, ele alınan konular mı yoksa e, tek taraflı söylemler mi? Bir defa e, bunu ayırt etmek lazım.
Hı hı.
İkincisi, e, iki buçuk üç saat süren görüşmenin yarıdan fazlasının tercümeyle geçtiğini düşünürsek e, bu kadar etraflı bir şekilde tüm konuların ele alındığını, e, ben detaylarıyla ele alındığını düşünmüyorum. E, başlıklar itibariyle değinilmiş olabilir.
Hı hı.
Ancak şunu ifade edeyim, e, Akkuyu'nun devamının yeni santrallerin Ruslarla yapılması konusu veya S dört yüz konusu gibi konulardaki açıklamaların tamamen Türkiye'nin şu anda Rusya ile içinde bulunduğu e, ilişki biçimine bir kozmuş gibi masaya getirildiğini düşünüyorum. Çünkü e, takdir edersiniz ki özellikle son bir yılda Ukrayna-Kırım üzerinden Türk-Rus ilişkilerine düşen gölge, e, Türkiye'nin e, had safhaya ulaşan doğalgaz ihtiyacı ve İdlib'deki gelişmeler e, Türkiye'nin elini maalesef e, çok zayıf düşürdü. Zaten bu görüşmeye Sayın Erdoğan'ın gidiyor olması da bunun başlı başına bir göstergesiydi. Sıra Putin'deydi. Ayrıca son dört günde e, görüşmenin formatı değişti. Baş, baş, baş başa görüşme ve basın açıklaması olmayacak ve heyetler arası görüşme olmayacak dendi.
Hı hı.
Hatırlanacağı üzere yirmi Eylül'de e, Peskov ziyaretin kapsamlı bir görüşme olacağını, e, kapsamlı görüşmelere sahne olacağını ve iki gün süreceğini söylemişti. Ama aynı gün hem bizim dışişlerinden gelen hem ertesi gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın New York'ta Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden yaptığı Kırım açıklamaları e, son anda toplantının formatını da değiştirdi. Ve bu toplantı içeriğiyle ilgili konular e, tarafların tek taraflı yaptıkları açıklamalardan ziyade ortak açıklama temelinde e, gerçeklik ve de vücut bulacaktır. Dolayısıyla belirttiğiniz konularda başta İdlib olmak üzere e, Rus tarafının ne dediği e, Belki gün içinde Rusya'da da karşılık bulacak. Bu konuda resmi açıklama gelecektir. E, ama ben şunu net söyleyeyim. Görüşmelerin ana gündem maddesi e, Rusların deyimiyle Ukrayna'nın şımartılması, İHA SİHA satışı ve e, değişen Kırım politikamızla ilgili Rusya'nın rahatsızlığıydı. Bu e, Rusların bir numaralı gündem maddesiydi. E, iki, doğalgazlı Türkiye'nin gündem maddesi. İdlib ortak bir gündem maddesi ve İdlib'de artık atılacak bir imza kalmadı. Çünkü beş protokol var. Hepsi çok açık ve net bir şekilde tarafların e, görevlerini sayıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Ruslar son iki aydır artan saldırılarla, madem ki biz bu işi protokoller ya da e, uzlaşma yoluyla halledemiyoruz, o halde ben tek başıma hava saldırılarıyla çözerim anlayışına girdi. Dolayısıyla e, ben e, sizden işittiğim kadarıyla yansıtılan e, açıklamaların dünkü e, görüşmelerle birebir örtüştüğü konusunda e, ciddi şüphelere sahibim. Net olarak söyleyebilirim.
Hı hı. Ee, İlhan Bey, siz ne diyeceksiniz? Bir buçuk yıl aranın ardından e, baş başa görüştü iki lider. E, Aydın Bey de diyor ki son anda format değişti. İşte bugün e, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da bu konuda eleştirilerini sundu. İşte e, kurmaylar yoktu, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu yoktu diye. Şeklen ele aldığımızda gazetecilerin soruları yanıtlanmadı, bir sonuç bildirgesi yok. Bu görüşmeyi nasıl yorumluyorsunuz? Ve her, herhangi bir resmi açıklamada e, elbette ki yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gazetecilere e, uçak, uçakta dönüşte verdiği e, demeçler. S dört yüz konusunda geri adım atmak yok. İşte üçüncü bir e, nükleer santral içinde görüşmelere. E, başkaca notlar da var. İşte Taliban, Afganistan, belki zaman kalırsa oraya da geçeriz ama sizden e, bu sıcak gelişmeye ilişkin ve zirveye ilişkin yorumunuzu alalım. Buyurun.
Ee, öncelikle diplomasi tekniği açısından çok sakıncalı gidiyor A K P yönetimi. Ee, bakın şimdi e, New York'a gidildi. E, tamam, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu açılışı var. Orada Biden'la bir görüşme için epey bir çaba sarf edildi. Yani neredeyse hani keşke koridorda karşılaşsak da hani gazeteciler ayaküstü bir fotoğraf çekse gibi bir e, tavır vardı. Yani ricacı, istekli olan hani Türkiye tarafıydı. Şimdi o olmadı. Neredeyse koşa koşa bu sefer Putin'in ayağına gidiyorsunuz. Bu, bu dış politika açısından elinizin zayıfladığını bir defa e, muhatabınıza, bütün hatta dünyaya, bölge ülkelerine falan göstermiş oluyorsunuz. E, yani şimdi Türkiye Batı'yla ilişkileri bozuldukça e, şöyle düşünüyor Erdoğan yönetimi. Hani Rusya'ya doğru e, yanaşırız. E, dolayısıyla da bakın hani bizim alternatifimiz var e, demeye çalışıyor. Fakat şimdi bu tür dengeleyici arayışları dış politika mantığına genel olarak, kategorik olarak uygundur. Ama Türkiye bunu çok kötü bir şekilde yapıyor. Yani E, dengeleyiciyi, yani Rusya'yı e, sürekli ödün vererek, e, Rusya'ya bir şeyler sunmak zorunda kalarak e, dengelemeye çalışıyor Batı'yı. Burada ciddi bir problem var. E, yani buradan Batı'ya işte şey yapacak, e, bak e, buradan bir daha biz e, S dört yüz füzesi alırız. E, aldıkça bu sefer e, Batı'dan e, tepki görüyorsun ve işte e, uçaklarına el kondu ve hani hiçbir şey yapamıyor Türkiye şu anda.
Hı hı.
İşte lobi şirketiyle anlaşıyor falan. Hani siyaseten verilmiş bir karar sonra hukuk, hukuka, hukuki bir zemine taşınmış, kongre kararına dönüşmüş falan. E, o yüzden bir diplomatik açıdan, yani Dışişleri Bakanlığı'nın, mesela Savunma Bakanı'nın olmaması, e, tuhaf bir şekilde İletişim Başkanı orada. E, İbrahim Kalın hani statüsünü tam olarak anlayamadık hala. Eğer sözcüyse niye açıklama yapmıyor? E, yok başka bir statüyle, yani Ulusal Güvenlik Danışmanı gibi ise, ki bizim anayasamızda e, böyle bir e, şey yok, e, pozisyon yok, böyle bir mevki yok. E, o zaman e, kimle görüştü o? E, toplantıda da değilse. E, MİT Müsteşarı orada ama e, muhatabıyla görüştü mü bu basına yansımadı. E, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Hani diyelim seneye bir erken seçim olsa ve bu iktidar hani seçimi kaybetse, yerine gelen mesela şeyi nereden bilecek? Şimdi Putin'le ne konuşuldu? E, hangi e, konularda anlaşıldı? E, <clears throat> taraflar e, diyelim İdlib konusunda, doğalgaz konusunda, e, Ukrayna konusunda hangi e, ortak noktada buluştu ya da buluşamadı? Ya bununla mesela eli, eli, eli boş kalacak. Hani çok, çok tuhaf bir şey oluyor. Yani Türk dış politikası açısından yoktu. Yani tarihinde böyle bir şey yok, onu söyleyeyim. Yani bu Erdoğan'ın yarattığı bir şey. E, Putin'le kurdu, Putin'le kurdu, Trump'la kurdu, Biden'la o
İlhan Bey, en son en son Biden Biden'la yapılan görüşmede de bu tercüme meselesi çok konuşulmuştu. Benzer bir durum burada da söz konusu mu? Bu ikili görüşme hiçbir şekilde devlet arşivlerinde yer almayacak mı? Putin-Erdoğan görüşmesi.
Ya bilemiyoruz. E şimdi şöyle, Cumhurbaşkanı bunu yani sonradan orada işte tercüman aynı, normalde bu tür şöyle söyleyeyim, bir diplomat tutanak tutar ve sonra o devletin arşivine girer.
Hı hı.
Şimdi biz burada mesela Biden'la görüşmede bir fotoğraf var ve olmadığını gördük. Yani bir çevirmen var, saraydan bir çevirmen var orada. Yani dışlarından de değil. Biden'la görüşmede <clears throat> yani orada da bir yani diplomatın olmadığını ve tutanak tutulmadığını. Çünkü çevirmen tutanakçı değildir. Yani o onun işi değildir. O, o ciddi bir iştir.
Hı hı.
Yani ve bu hani sonunda bir devlet arşivine girecek ve hangi konularda uzlaşıldığı, ne konuşulduğu falan, hani bunun bilinmesi lazım. Şimdi Erdoğan bunu ne kadar yansıtıyor, ne kadar bunun kaydı alınıyor, ne kadarı arşive konuyor. Sonra hani şey değiştiğinde bakın işte biz şu pazarlıkları yaptık, şurada anlaştık falan. Biz bunları bilmiyoruz. Çünkü bütün o kurumsallık ortadan kalktı. Bunu Biden'la da denedi ama orada yine bir kurumsallık var biliyorsunuz. Mesela Dışişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı ile görüştü. İbrahim Kalın, Ulusal Güvenlik Danışmanı ile görüştü. Burada hani bunların da olmadığını, Putin'le zaten böyle bir grubu var.
Bunu iki lider de seviyor. İki lider de bunu e, sürdürmeyi tercih ediyor. Putin'e en iyi giden kısım bu zaten. Yani e, iki liderin yani tele, bazen telefonla, bazen çat kapı ama genellikle de yani Erdoğan'ın e, Putin'in ayağına gittiği bir diplomasi süreci yaşıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi en son bu S dört yüz konusunda sürecimiz devam ediyor. Geri adım atmayacağız dedi. Daha önce de Bay, e, New York dönüşü de benzer bir mesaj vermişti ve hemen ardından da Amerika Birleşik Devletleri'nden peşi sıra yaptırım açıklamaları gelmişti. Şimdi tekrar böyle bir açıklama geldi. Bu e, gerçekçi mi? S dört yüzlerin ikinci partisini alabilir miyiz e, Aydın Bey? Bunun sonuçları ne olur ya da de, diyelim.
Sonuçları daha da ağır olur. Çünkü birinci partiden sonra F otuz beş projesinden çıkartıldık. En ağır sonucu buydu. E, hava savunma sistemleriyle ilgili güvenlik açığı yarattı. S dört yüzleri aldığımız için. Yani tekrar söylüyorum, güvenlik açığının yaratılmasına neden oldu. Şimdi ikinci partinin gelmesi demek e, CAATSA yaptırımlarının, yani iki yüz otuz birin tamamının uygulanması anlamına geliyor.
Hı hı.
Burada Türkiye gerçekten e, bu iktisadi koşullarda bu ambargoya maruz kalırsa ne yapar? Ciddi bir soru işareti. Ama şunu ifade etmek gerekir ki bu konu e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın son A B D ziyareti dönüşü ortaya çıkan bir konu değil. E, bizim uzun süreden beri üzerinde durduğumuz bir konu Türk tarafı olarak. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da daha önce ikinci parti içinde alınacağı yönünde açıklamaları var. En son e, yanılmıyorsam e, yapılması, Ocak ayında yapılması beklenen Münih zirvesi öncesi ki bu toplantı gerçekleşmedi. Bundan önce, bu e, toplantıdan önce açıkladı on beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde. Dolayısıyla bu S dört yüz konusu e, ne yazık ki A B D ve Rusya arasında bir denge e, rolü gütmek üzere kurgulandı iki bin on altı sonbaharında. Bugüne kadar da başımıza çok ciddi sorunlar açtı. Ben hükümetin e, ikinci parti konusunda e, yine e, adım atacağını kişisel olarak düşünüyorum. Ama ben birinci konuda da aynı şekilde düşünüyordum.
Hı hı.
E, bu nedenle e, benim ne düşündüğüm pek önemli değil. E, bu e, anlaşma yapılsa bile önümüzdeki yirmi aylık süre zarfında teslimat anlamında bir şey gündeme gelir mi gelmez mi ayrı bir konu. Şuna vurgu yapmak istiyorum. Biz S dört yüz konusunda son bir haftadan beri tüm e, resmi açıklamalarda görüyoruz ki A B D bize Patriot vermediği için Rusya'dan aldık cümlesi kullanılıyor. E, böyle bir olay yok. Bunu net olarak ihale sürecini yakından takip eden birisi olarak söyleyebilirim. Ancak bunun sürekli gündemde tutulması başka bir argümanımız olmadığı anlamına geliyor. Yani egemenlik vurgusu, bağımsızlık vurgusu, işte pilot açığı, hava savunmasının güvence altına alınması gibi askeri ve veya siyasi gerekçelendirilmelerden, gerekçelendirmelerden uzaklaşmaya başladık.
Hı hı.
E, herhalde birincinin yanında yeteri kadar yer vardır depoda. İkincisi de alınır, rahatlıkla oraya konulabilir. Ben e, Türk-Rus ilişkilerinde sadece S dört yüz değil, özellikle de nükleerle ilgili Rusya'nın çok ciddi endişeleri olduğunu düşünüyorum. Zira birinci e, nükleer santral e, Akkuyu ile ilgili olarak on bir yıl önce yapılan anlaşmaya rağmen biz birinci ünitenin iki bin yirmi üçte açılacağını öngörüyoruz. Anlaşmada yer alan taahhütlerimizin ötesinde Rusya'ya verdiğimiz ilave teşvikler var. Liman var, e, ana şirketin, yapı, üstlenici ana şirketin değiştirilmesi konusu var. E, daha sonra iki bin on altıdan sonra uçak krizinden sonra bu projeye stratejik yatırım statüsü verdik. Bu teşvik anlamına geliyor. Bunların hiçbirisi meclisten geçmedi. Yani Akkuyu Nükleer Santrali bir meclis tarafından onaylanan anlaşmaya istinaden realize ediliyor. Dolayısıyla Türkiye'de yarın yirmi ay sonra iktidar değiştiğinde iktidara kim gelirse gelsin Akkuyu'yu hukuki e, prosedüre tabi tuttuğunda Ruslarla çok ciddi sorunumuz ortaya çıkacak. Ruslar elbette tahkimde elleri güçlü olarak bunun maddi boyutunu yine tanzim edecekler. Bunda bir tereddüt yok ama e, böyle bir durum söz konusuyken ikinci ve üçüncü e, santralleri konuşuyor olmak gerçekten çok enteresan. E, bir de tabii iki bin on bir, iki bin ondaki anlaşmaya göre e, bizim e, sermaye koymamız ya da hisse devrine e, konu olan e, hisse devrine uymamamız nedeniyle de bir de başka bir sıkıntı var. Çünkü bu santral altmış yıl e, işletmede olacak ve tüm siyasi risk bir Rus santrali olarak tüm siyasi risklere açık olacak. Dolayısıyla Rusya buraya mutlaka devletin ortak olmasını istiyor. Her halükarda Rusya ve Putin artık şunu biliyor, Biden gibi, e, bu iktidarın ömrü sadece yirmi ayla sınırlı ve e, bundan sonraki süreçte e, ikili ilişkiler hangi düzlemde gerçekleşecek ona kafa yormalıyız.
Hı hı.
Zira bu yirmi aylık dönemde Sayın Cumhurbaşkanı herhangi bir konuda bu İdlib veya doğalgaz veya Kırım ikna etme çabası yerine sadece bekleyerek de aynı sonucu elde etmeleri mümkün olacak.
Hı hı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün e, dedi ki savunma sanayinde beraber attığımız adımlar e, özellikle önemli. Bunu da ayrıca zaten konuşmamızda fayda var. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda malum zevat bazı konuları özellikle sordu dedi. Biz de gereken yanıtları verdik dedi. E, bununla devam edelim mi İlhan Bey? Malum zevat dedi. E, kimi kastettiğini anlıyoruz elbette ama bu ifadeleri nasıl yorumlarsınız acaba? E, sonrasında da e, New York Times Amerikan basınına konuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan, aslında bu görüşme sonrası ilk Amerikan basınına demeç verdi ve yine Aydın Bey'in de söz ettiği gibi Amerika bize Patriot satmış olsaydı S dört yüzleri almayacaktık dedi. Türkiye'nin uzun Amerika Birleşik Devletleri bağları var. Bu sağlamlaştırılmalı ve korulmalı. Biraz kafalar da karışıyor. Bir yandan e, bu tarz olumlu mesajlar, bir yandan da zevat e, dedi. Nasıl yorumluyorsunuz?
E, kafa, kafa karışık, dış politika karışık. Normal yani dile yansımasında bir şaşıracak bir yön yok aslına bakarsanız. Yani Aydın Bey'in dediği gibi e, Amerika, bir defa burada bir mantık hatası var. E, Amerika, bakın <clears throat> Patriot sistemi e, eski bir sistem. Yani bin dokuz yüz doksan birde Amerika Türkiye'ye Patriot, Patriot füzeleri getirdi. E, tamam hani yenilenmiştir ama hani zamanını doldurmuş bir sistem aslına bakarsanız. Şimdi Amerika Türkiye'ye eski bir sistem olan Patriot satmayacak ama en yeni sistem halihazırda üretim aşamasında olan dünyanın e, işte en teknolojik, radara yakalanmayan uçağını verecek, savaş uçağını verecek. Şimdi bu mantıklı bir şeydi. Amerika kendi müttefiğine neden silah satmasın? Yani şimdi Patriot satmaması için bir neden yok ki. Hani diyelim Kürt meselesi bilmem ne deseniz Patriot'u e, şeyde P K K'ya karşı kullanamazsınız zaten. Yani çünkü bu hava karadan havaya, yani P K K'nın şeyi yok ki, P Y D'nin savaş uçakları yok ki. Yani bu hava savunma sistemi sonuçta ve stratejik bir sistem. Dolayısıyla hiçbir tutarlı yanı yok. Ha, Amerika vermedi, yarısı doğru. Vermemesinin nedeni teknoloji transferi istedi Türkiye. Amerika'da ben bunun teknolojisini vermem dedi. E sonra gitti Türkiye aynı teknoloji transferini yapmadan Rusya'dan aldı. Çünkü başka bir hesap vardı orada. Dolayısıyla bu doğru bir şey değildir. Yani Türkiye tarihinin en pahalı, en maliyetli, yani hem stratejik hem ekonomik olarak en maliyetli e, alım satım alamama, kullanamama e, sorunuyla karşı karşıyayız. Hatta ben Cumhurbaşkanı'na şunu söyleyeyim. E, ikincisini almak yerine birincisini kullansın lütfen. Yani <laughs> götürsün mesela İdlib yakında. Çünkü İdlib dibi, dibi Antakya'nın dibi. Yani götürün oraya. Çünkü bu biliyorsunuz kamyon. Hani kamyonun arkasında bu füzeler. Yani mobil. Yani ne bileyim Karabağ sorunu varken işte Ağrı'ya doğru götürün, bir caydırıcılığı olsun mesela, işte savaş uçaklarına karşı bilmem İHA'ya karşı belki kullanabilir misiniz bilmiyorum ama dolayısıyla bunların hiçbirini yapmadan ikinci parti yani e, hangara koymak için yeniden e, füze almak istiyorsa Cumhurbaşkanı e, ona artık yazık yani Türkiye'nin görüyorsunuz işte öğrenciler yurt yok diyor, insanlar e, sıkıntıda, e, işte yakında kışın e, doğalgaz, elektrik zamları kapıda. Dolayısıyla da hani Türkiye'nin böyle bol parası yok. Hani yanlış dış politikanın bedelini para harcayarak e, kaybediyoruz. E, ikili oynuyor tabii ki Cumhurbaşkanı. Yani Türkiye A K P yönetimin bu, bu, bu politikası uzun süredir devam ediyor. İşte biliyorsunuz e, genel kurula giderken ya da genel kurulda işte belki bir görüşme koparırım diye Kırım sorunundan bahsediyorsunuz. Onu gündeme getiriyorsunuz. Olmayınca yolda işte S dört yüz alırız deyip hani Putin'e göz kırpıyorsunuz. Yani biz buna dış politika demiyoruz. Bu, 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 bu böyle dış politika olmaz ve buradan çok Türkiye'ye ne bugününe ne de kısa vadeli geleceğine katkısı olan şeyler bunlar. Bunlardan bir fayda yok bize. Böyle bir dış böyle dış politika olmaz. Bir defa e, Batı sistemi içinde saygın bir yeriniz olur.
Yani Türkiye'nin sözü ciddiye alınır, düzgün bir dış politikası olur. Yani ben şunu, şunu söylemiyoruz. Yani Amerika'nın istediğini Türkiye yerine getirsin demiyoruz. Ama e, günübirlik hamleler yapıp ondan sonra işin içinden çıkamayınca hani bir gün Biden, öbür gün Putin'e giden, sonra işte yok o zevat ona zevat diyorsunuz. Öbür gün Putin sizin, yani dolaylı olarak Rusya e, yumuşak mesaj verdiğinde radikal İslamcıları, sert mesaj vermek istediğinde Türk askerini vuruyor. E, ondan sonra ona karşı çok edilgensiniz. Yani Batı karşısında zayıf bir Türkiye'nin Putin karşısında güçlü olma imkanı yok. E, alttan alıyorsunuz, edilgen konumdasınız. Tuhaf bir şekilde bakın Türkiye tarihi, dış politika tarihinde böyle bir dönem yok. Hem Amerika hem de Rusya'nın elinde Türkiye'ye karşı kullanabileceği çok fazla araç birikti. Yani domatesten doğalgaza, işte Azerbaycan koridorundan S dört yüze kadar, e, bilmem Hafter'ine kadar falan bir sürü araç var. Belki de IŞİD meselesi var, petrol meselesi var. Amerika'ya baktığınızda Halk Bankası var, bilmem işte mal varlığı meseleleri var, CAATSA yaptırımları var. Dolayısıyla da hani birini birine karşı değil de hangisi bana daha az zarar verir e, oyununa döndü dış politika maalesef.
Hı hı. Peki, e, şimdi biraz sesim bana geldi arkadaşlar. E, İdlib çıkmazını biraz konuşalım. E, Aydın Bey, siz dediniz ki Rusların gündeminde Kırım ve doğalgaz başlığı vardı. Aslında beş protokol maddesi var ama kağıt üstündeki bu maddeler sahada böyle devam etmedi. Hiçbir ilerleme kaydedilemediğini görüyoruz. Ruslar Türkiye sorumluluklarını yerine getirmekte gecikiyor açıklamaları yapıyorlar. Bir diğer yandan Rusya'nın operasyonları devam ediyor cihatçı örgütlere, Türkiye'nin de desteklediği bazı cihatçı örgütlere yönelik. Dolayısıyla İdlib'de nasıl bir çıkış yolu bulunacak, ne yapılacak hakikaten? Bir de bugün gördüm, bilmiyorum haberiniz var mı bu konuda ne dersiniz ama kararda görmüştüm. Rus basınından kritik bir iddia deniliyor. İdlib, T S K İdlib'in kuzeyine çekiliyor diye bir haber gördüm. Bu bir iddia. Görüşme sonrası böyle bir adım olduğuna yer vermişler. Bu konuda ne dersiniz bir de? İdlib başlığını açalım. Buyurun.
Şimdi e, İdlib konusunda e, en son beş Mart iki bin yirmide imzalanan mutabakat, malum otuz yedi askerimizi şehit verdikten sonra gerçekleşen görüşmeyle gündeme geldi.
Hı hı.
Ve burada da e, çok net bir şekilde önceki e, anlaşmalara atıfta bulunmuyorum, muhtıralara atıfta bulunmuyorum. En sonuncusundan bahsediyorum. E, içinde ateşkes kelimesi olmayan bir ateşkes anlaşması olarak lanse edildi. Ama M dört ile ilgili bir taahhüt vardı hem Türkiye hem Rusya açısından ortak devriye konusu.
Bu başladı da bu devriyeler, fakat e, süreç içerisinde maalesef e, biz de daha çok biz e, saldırıya uğradık. Şimdi İdlib konusunda benim e, kanımca Putin'in ya da Rusya'nın Türkiye'ye ilave söyleyebilecek herhangi bir sözü yok, kalmadı. Çünkü söylenecek her şey söylenmenin ötesinde kağıda döküldü ve imzalandı. Biz zaten İdlib'de bir barış gücü görevi gerçekleştirmek üzere gittik. Yani bizim İdlib'de bulunmamızla, bunu hep söylüyorum, Suriye'nin diğer bölgelerinde bulunmamız arasında bir fark var. Ve iki bin on yedi sonbahar itibariyle de Esad bizim orada bulunmamıza da zımni de olsa onay verdi. Bizim temel amacımız teröristlerin Esad ordusuna ve Rusya ordusuna saldırılarını gözlemlemek ve önlemekti.
Hı hı. Tamam.
Tabii teröristlerle ılımlı muhalefeti de ayırmak olmak üzere.
Aydın Bey, kısacık bir virgül.
Şimdi,
Ee, Erdoğan'ın mesajları geliyor dedi mi? İdlib'e ilişkin bir cümle aktarayım. Ee, İdlib'de güvenliğini sağladığımız yerlerde sıkıntı yaşanıyor. Putin'le bunu da konuştuk demiş. Buyurun.
şimdi ya bu cümleden, bu ifadeden anladığım şu, güvenliğini sağladığımız yerlerde sıkıntı yaşanıyor dediyse e, bunun yani tercüme edilmesine gerek yok. Putin de bunu söylüyor zaten. Yani bunu Sayın Cumhurbaşkanımız söylemiş ama bunu Rusya da bunu söylüyor zaten. Sizin kontrol altında tuttuğunuz yerlerde sorun var. Burası terörist yetiştirme yuvası oldu. Hem yetiştiriyor hem ihraç ediyorsunuz diyor. Yani bunu o kadar açık ve net söylüyorlar ki e, hanımefendi, bunu yani bir diplomatik teamüllere uygun olarak zımni falan söylemiyorlar. Yani Putin çıkıyor, Lavrov çıkıyor, diyor ki İdlib'de gördüğümüz cihatçıları Libya'da görmek istemiyoruz diyor mesela.
Hı hı.
Ya da başka bir yerde görmek istemiyoruz diyor. Şimdi konu şu. Bizim İdlib'de varoluş gerekçemiz her neyse, bunun hukuki, ya uluslararası hukuk perspektifinden hocamın yanında ukalalık etmek istemem ama bunun anlaşmalar çerçevesinde verilen barış gücü görevinin ötesinde başka bir bulunma amacımız varsa bizim ve bu kamuoyunda da dillendiriliyorsa memleketin âli çıkarları çerçevesinde, işte bu çıkarlarla imza attığımız tutanaklardaki gerekçeler arasında bir bağlantı yok. yüz seksen derece zıt birbirine. Sorun burada kaynaklanıyor. Rusya bize şunu söylüyor. Siz neden İdlib'de bu politikayı yürütmekle e, kararlısınız? Cevap veriyoruz. Sivil kayıplar olmasın, Türkiye'ye göç olmasın, göç dalgası gelmesin. Artık biz bunu karşılayacak durumda değiliz diyoruz. E, o halde diyor Rusya, bunu başarmak için işbirliği yapmamız lazım diyor. Yani bizim gerekçemizi yerine getirmek için bizim de işbirliği yapılması gerektiğini söylüyor. Uzatmayın. Ee, İdlib'de söylenecek her şey söylendi, yapıldı. Rusya zaten son iki aydır artan saldırılarla da e, bizden e, beklentiye gir, bizden bize olan, bize yönelik beklentilerini devam ettirmek yerine Esad'la birlikte kendi bildiklerini okumaya başladılar.
Ee, inşallah hava desteksiz orada bulunan birliklerimizin başına bir iş gelmez. Başka dili yapabileceğimiz, dileyebileceğimiz herhangi bir şey yok maalesef.
Hı hı. İlhan Hocam, sizin eklemek istediğiniz bir husus var mı? Sürem daraldı ama özetle alabilirim. Buyurun.
Yani İdlib'le ilgili çok kısa şunu söyleyeyim.
Hı hı.
E, inanılmaz bir şey oluyor orada. Yani şimdi komşu bir ülkenin bir bölgesi Türkiye sınırında dünyanın en belalı radikal cihatçıları orada durmuş, toplanmış. Türkiye onun koruyuculuğunu üstlenmiş ve biz komşu bir ülkenin hani e, Halep şehrinden, yani iki büyük şehrinin hani Halep'ten e, Lazkiye'ye gidiş yolu olan o M dört otoyolunu açılıp açılmayacağını e, Moskova'yla e, tartışıyoruz, <laughs> pazarlığını yapıyoruz. Yani bu çünkü şu an geldiğimiz nokta itibariyle çok absürt bir şey aslına bakarsanız. O diyor ki ben egemen bir ülkeyim. Yani benim iki tane büyük şehrim var. Hani üç tane, işte Halep, Lazkiye, Şam. Yani biri Halep'le Şam'ı bağlıyor, diğeri Halep'le Lazkiye'yi bağlıyor ve buradan geçişin güvenli olup olmayacağını biz Rusya ile görüşüyoruz falan. Hani oysa burada buranın muhatabı aslında oradaki radikal İslamcılarla Suriye rejimi. Yani biz aradan çekilsek, Rusya aradan bırak, bırakalım mesela. Hani böyle böyle siyaset de bu tür seçenekler de olabilir. Esad yönetimiyle de el altından anlaşabilirsiniz de. Bu, bu buraya mahkum değiliz. Hani bu bunları korumaya ve bu sürdürülebilir bir politika da değil. Suriye'de çatışma dinamiği azaldı artık. Hani başka yerlerde büyük çatışmalar yok. Dera'da da bitti. Dolayısıyla artık hani Suriye'de biliyorsunuz Esad altı yıl sonra Moskova'ya gitti ve çekin askerleri dediler Putin'le beraber. Bundan sonra diyorlar ki artık şu İdlib işini de bir yola sokalım. Ama Türkiye'yi tamamen kaybetmemek kaybetmek istemediği için e, Putin yönetimi tolere ediyor. Bunu Erdoğan yönetimi de bunun farkında, bir öteleme, zamana oynama politikası izliyorlar. Muhtemelen bir orta yolda işte en azından o e, Halep Lazkiye yolunun daha güvenli ve açık olması konusunda bir anlaşmaya da varmış olabilirler. Ha bunu uygulayabilirler mi?
Hı hı.
O, onu zaman içinde göreceğiz. Çünkü İdlib'e dair hiçbir anlaşma tam olarak uygulanamadı şimdiye kadar.
Kullanamadım. Çok teşekkür ediyorum Aydın Bey. İlhan Bey, size de zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.